Amerikan borsaları geçtiğimiz hafta beklediğimiz gibi satışlarla geriledi. Bu büyük bir çöküşün öncü sinyalleri mi yoksa yine bir düzeltme miydi? Bunu ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, Amerikan borsalarında biliyorsunuz uzunca bir zamandır 2023 boyunca yükselişin sağlıksızlığını anlattık, durduk ve bunun sonlanmak zorunda kalacağını, çünkü temellerinin sağlam olmadığını, özellikle makro temelinin hiç olmadığını, hatta sistemde büyük sıkıntılar olduğunu ve bunun mutlaka bir soruna yol açacağını ve bunun da sistemik bir sorunda piyasaları bozacağını söyledik durduk. Ve geçtiğimiz hafta birkaç haftadır oluşan çift tepeden söz etmiştik ve detayıyla geçtiğimiz hafta videosunu da o çift tepenin oluşumunu, şeklini, şemalini haftalıkta, aylıkta, kısa vadede, günlükte, her vadedeki grafiklerdeki oluşan çift tepeleri anlattık. Ve bunun sonucunda da geçen hafta o doğrultuda piyasa düşmeye başladı. Piyasa düştü, Powell düşürdü gibi durdu ama aslında Powell çaresizliğinden düştü. Yapacak fazla bir şey kalmamıştı artık. O kadar uzun zamandır stagflasyonun içinde debelenip duruyorlar ki aslında sanki hiçbir şey olmamış gibi bazı evrelerini işte iş piyasası etkilenmedi diye şu olmadı, şu oldu falan derken eninde sonunda aslında yükselen faizlere rağmen enflasyonu geçici olarak indirdiler ama yükselmeye tekrar kafasını yukarı çevirdi. Şimdi faizi arttırmaları gerekiyor ama ekonomi çok yavaşladığı için onu da yapamıyorlar. Dolayısıyla ekonomi hızla soğumaya doğru ilerleyecek gibi duruyor. Ama bütün bunlar borsalar için yeterli bir düşüş sebebi mi? Birkaç haberi bir araya getirelim arka arkaya. Bir, önümüzdeki hafta Eylül'ün son haftası ve Ekim'le birlikte government shutdown, yani bütün borç krizi tekrar gündeme gelebilir. Çünkü Cumhuriyetçiler Kongrede üstünlükte biliyorsunuz ve son onayları yapmadılar ve çok hızlı büyüyor Amerika borcu biliyorsunuz. Debt ceiling onaylandığından beri, yani bu borç tavanı meselesi çözüldüğünden beri o kadar hızlı rakamlar büyüdü ki 33 trilyon doların üstüne çıktı Amerikan borcu. Ve bazı tekrar onaylara ihtiyacı vardı ve bu kongreden geçmeyeceği için Ekim itibariyle birden aniden tekrar devlet dairelerinin kapanması, ödemenin tıkanması, yani kamunun ödemelerini yapamaması riski doğdu. İki, Ekim'le birlikte biliyorsunuz tekrar student loan payment'lar var. Ertelenmiş bir borç vardı. Öğrencilerin o borçları ödemesi tekrar gündeme gelecekti. Ve tekrar piyasadan para çekilecekti. 3. Geçen hafta Fed bilançosu geldi ve Fed bilançosunda tightening, yani sıkılaştırma devam ediyor. 75 milyar dolar geçen hafta bir sıkılaştırma oldu. Dolayısıyla piyasadan para çekildi. Hatta bunun 50 milyar dolarının direkt emergency fundlardan, yani küçük bankaların aksesi olan sistemden çekildiğini görüyoruz. Ki oradaki sıkıntının aslında devam ettiğini biliyorduk. Oradan çekilen para acaba Fed kasten mi piyasayı sıkıştırıyor da dedirtiyor bize. Yani ortaya büyük bir katastrofik bir durum gelişiyorsa bunun sorumlusu ya işte bakın devlet government shutdown oldu, ondan olduğu senaryosunu da destekliyor olabilirler. Bütün bunları arka arkaya getirdiğimiz zaman acaba piyasalarda zaten hazırlanmış grafikler acaba bir çöküşe sebebiyet verecek mi?
Teknik olarak her şey yolunda. Verilerimize Powell'ın şu fotoğrafıyla başlayalım. Evet, geçen haftaki çöküşün önündeki selfie'si çok manidar. Peki bu senaryolar makro olarak resimde zamanlama olarak doğru mu? Mesela geçmişte Fed faiz artışlarından sonra durduktan kaç hafta sonra, bakın Fed faiz arttırımını durdurdu evet bu hafta. Kaç ay sonra resesyon resmen başlamış? Geçmişlere bakıyoruz, değişik zamanlar var. Bakın o gri alanlar resesyon başlamaları ve bu birinde 15 ay, birinde 8 ay, birinde 17 ay. En son Covid krizi de tam 10 ay sonra olmuş. Yani aslında hepsinin bir sebebi var. Faiz artışları ekonomide bir hasara yol açıyor. Onu saklıyorlar, saklıyorlar, sonra patlıyor. Şimdi onun için hani hemen olur mu bu krizler? Zaten resesyon resmen bazen hemen olmasa da düşüşler hemen olabiliyor. O açıdan belki bir dalga daha, bir yükseliş tekrar destekleyebilirler mi? Tabii ki her şey olabilir. 2023'te bunları gördükten sonra bu piyasalarda geçirdiğim 32 yıl her şeyi olasılık dahiline sokuyor. Ama teknik olarak da resmin bir miktar hazır olduğunu geçtiğimiz hafta değerlendirmiştik. Öte yandan iş piyasası iyi güzel deyip duruluyor ya verilerle oynanarak, ama job openings yani açılan yeni işler, bakın ekranda kırmızıyla piyasayla aslında nasıl paralellik gösteriyor S&P ile. Hep aynı uyum içerisinde zaman zaman birbirlerinden ayrılıyorlar ki şimdi anormal bir ayrılma var. Yani piyasalar yukarı giderken job openings yani yeni işler açılmıyor. Yani işe almalar. Dolayısıyla kimsenin işte talep ettiği falan yok. Tam tersine aslında kademe kademe azalıyor ve o kırmızının diğerinden ne kadar çok ayrıldığını görüyoruz. Bu çok önemli bir grafik. Aslında job market'ın yani işe alımlarında aslında pek olduğu ettiği yok. Yani yeni iş açılmıyor. Dolayısıyla gitgide yavaşlayan bir ekonomi var ama borsalar bunu dinlemedi. İşte bunun cezası şimdi aşağıda bir yerde buluşacaklar mı? O açıdan her şeye hazır derken aynı zamanda verilerin de buna ayak uydurduğunu söyleyebiliriz. Biz bir grafiklere bir göz atalım. Evet, Nasdaq'ta iki tepeyi söylemiştik. Hatta bu soldaki bir omuz baş omuzla oluşabilir mi? Küçük de hatta o da dahil edilebilir. O zaman burası boyun çizgisi oluyor ama her şekilde burası çift tepenin de kritik çizgisi. Neresi orası? 14.680 seviyesi. Tam orada kapattık. Hafif üzerinde. Artık oraya da geldik ama geçen hafta boyunca satışlar geldi ve 15.000 teknik seviyemiz, trend takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece yön aşağı devam edecek. Ama 14.680 aşağı kırılırsa işler çok daha hızla sertleşecek, onu da net söyleyeyim. Nasdaq'ın uzun vadeli grafiğini bir daha hatırlayalım diye göz atalım. Bakın tam 16.777 Aralık 2021'deki zirve ve bu Temmuz'daki 15.945'teki zirve mükemmel bir çift tepe. Çift tepe içinde de çift tepe vardı. Her birinde de performans verdi aşağı. O açıdan çok önemli. Bu hafta artık 14.680 aşağısındaki hareketler bunu teyit edecek ve 15.000 altında kaldığı sürece yönün aşağı sert şekilde devam etme ihtimali var. Yakından takip edeceğiz. Hafta başı özellikle kritik. Oralarda tutunmaya çalışacak mı yoksa bütün bu haber trafiğiyle direkt o kritik son destekte aşağı kırılacak mı? Yakından takip edeceğiz. S&P'de tutacak bir şey de kalmadı. Orası o çift tepe yatay çizgisini Aşağı deldi bile. Tabii bu bir ABC diyebilirsiniz. Buradan tekrar toplayacak her şey her zaman olabilir ama 100 günlük ortalamanın da altına geldi. Şimdi 200 günlüğe doğru gidiyor. Teknik olarak 4436 aşağısında kaldığı sürece Amerika'nın en büyük 500 şirketinin endeksi S&P 500 aşağı yönlü gözükmeye devam ediyor benim için. Dow Jones, evet, orada da işler bozuldu. 34.570 aşağısında kaldığı sürece orada da resmin aşağı kırıldığını söyleyebilirim. Ve dünyanın en büyük şirketi Apple. Apple'da da bu hafta hafif tepkiler gelmişti. Haftanın ortasına doğru, daha sonra tekrar satışa döndü. Ve orada da 179 dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece oluşan resim uzun vadeli bir çift tepe olma ihtimali çok yüksek. Ve Tesla. Tesla'da 257 dolar trend takip seviyem. Tesla'da haftanın ikinci yarısı özellikle çok sert bozuldu ve bayağı bir satışlar sertleşti haftanın son gününde. Bazı hisseler tutunmaya çalışırken Tesla destek bulamadı hiçbir yerden ve 244 dolarlara kadar düştü. 250 dolar aşağısında kaldığı sürece yön aşağı 200 günlüğe doğru yaklaşmaya başladı o da. Ve Nvidia. Nvidia çok ilginç biliyorsunuz, balonun sembol şirketi, yapay zekanın sembol şirketi. Bu rallinin en önde gideniydi biliyorsunuz. 1.3 trilyon dolarlara çıkmıştı. 100 milyar dolarlık, birkaç yüz milyar dolarlık şirket. Ve 502 dolarda zirveyi yaptı. Ben biliyorsunuz 150-200 dolarlardan beri pahalı bulduğumu söylüyorum ki bence pahalı. 426 dolar trend takip seviyem. Aşağısında kaldığı sürece görüntü aşağı. Bu hafta ilginç bir şey oldu. Orada bir after hour, yani tezgah üstü piyasasında bir anda 304 dolarların bir an yandığını gördük. %20 küsur 25 düşüş falan. Bir anlık bir şeydi. Glitch dendi ve yani onu bir hata, bilgisayar hatası gibi filan dendi ama acaba after hour'da büyük bir fon mal boşalttı, ondan mı oldu falan derken sonra tekrar normale döndü. Ama bu ilginç bir semboldü çünkü biliyorsunuz oralarda gap up yapmıştı. Nerede yapmıştı? 318 dolarda bir gap'i vardı. O gap'i kapatmasını zaten bekliyorum. O açıdan burada artık satışın gelmesi lazım. Çok fazla Nvidia ile ilgili raporlar var. Dün bir tweette bildirmiştim bir tanesini, hem de Market Insider gibi ciddi bir yayında çıktı, bulundu. Bir research şirketinin Nvidia'nın 17. yüzyıldaki lale soğanı balonuna benzer bir balon olduğu ve patlayacağına dair bir makale. Ciddi bir araştırma. Onun dışında aslında burada bir dolu ilginç hikaye var biliyorsunuz. Oraya bir kredi verdi. Şirket ortakları kredi çıkarıyor bir şirkete. O sipariş veriyor şirkete falan filan. Dolambaçlı yollardan biraz sosyal medyada siz kendi araştırmanızı yaparsanız orada anormal çok bununla ilgili haber var. Ve ciddi ciddi traderların, ünlü yatırım uzmanlarının bu konuda anormal negatif raporlarını veya yorumlarını göreceksiniz. O açıdan burada tuhaf şeyler oluyor. Bu sistemik bir sorunu burada patlatabilir. Yakından takip ediyoruz onun için Nvidia'nın bu senaryosal hareketinin bütün bu balonu şişiren şirket bu, unutmayın bakın. O açıdan çok önemli. Bunun bir anda bu her şeyi bozması ihtimali ki bunun üzerinde aylardır duruyorum. Sistemik balonu patlatacak şirket olabilir. Yakından takip edeceğiz. Ama 426 dolar trend takip seviyemiz. Ben trendime bakarım. Üzerinde pozitifim derseniz trade'de öyle duruyor. Ama uyumsuzluklar vardı biliyorsunuz. Oluşan tepeler teyit etmedi. Hala bir şekilde çok güçlü eller var bu şirketin arkasında. Bir şekilde tuttular ama düşüşünde önünü tam kesemiyorlar. Ama 400 dolarlarda yine bir destek bulmaya çalıştı. Buraların aşağısında sarkarsa bence o gap'i dolduracak.
İlk hedefte daha fazlası gelir mi? Bence gelecek ama bakalım. Yakından takip edeceğiz. Ve Amgen'i niye koydum? Geçen haftanın ikinci yarısında sağlık sektörü şirketleri bile düşerken Amgen kendini tuttu. Pozitif seyretmeye devam ediyor. 273 dolara kadar biliyorsunuz o dipten yakaladığımız yaz aylarının Temmuz ayındaki beğendiğim şirketlerin arasındaydı Amgen, bu videolarda yayınlamıştım. Dipten yakalayabilenleriniz hala taşıyabiliyorsa gir çıklar yaptırdı birkaç kere ama güzel bir grafik oluşturdu. O zaman da söylemiştim. İyi bir dip oluşumuydu. Şimdi kısa vadeciler için 263 dolar üzerinde kaldığı sürece Amgen'de yön yukarı. Biraz geri çekilmeler oldu. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü formasyonlar hedeflerine gidemeyebilir böyle kötü piyasalarda. Ama 260 dolar üzerinde kaldığı sürece Amgen kötü piyasanın da iyi biyotek şirketi, büyük dev bir biyotek şirketi olmaya devam edebilir. Yakından takip edeceğiz. Ve Bitcoin, evet, kripto paralarda sıkışıklık var. Yukarı çabalar oluyor. 27 bin doların üstüne attı. Geçen hafta kalamadı orada ve aniden satışlar geldi. Hatta ben ufak çaplı short yönüne pozisyon açmaya başladım orada. Kapatıp açıyorum ama genel olarak 27 bin doların üstünde kalabildiğini görmüyorum. Ama 26.500'lere ben bu yayını kaydederken hemen üzerindeydi. 26.500 üzerinde aşağısına sarkarsa bu seferki 25 bin seviyesi tutmayabilir. O açıdan 27 bin dolar üzerinde trend takip seviyem 200 günlük ama 26.500 aşağısında işin sertleşme ihtimallerine dikkat etmekte fayda görüyorum. Ethereum'da da yön aşağı benim için 1630 dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Kripto paralarda genel anlamda dolardan bir kaçış daha bir hamle gelirse onu yine takip ediyorum ama hala orada bir fırsat verebileceğini hissediyorum ama dövizden ani bir kaçış, yani sistemden ani bir kaçış, bankacılık krizi sırasında Bitcoin'in değerlenmesi ihtimali her zaman kenarda dursun. Onun için ayrı bakarım o tip bir harekete. Ve XRP için de 0.52-05 trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece 200 günlük yön aşağı. Orada da çabalar sonuç vermiyor ama XRP uzun vadede ilgimi çeken bir coin biliyorsunuz. 0.52-05 üzerine atarsa zaten oraya şimdi short yönlü pek bakmıyorum ama göz önünde tutuyorum. Biliyorsunuz davayı kazanmıştı. O açıdan ilginç ama bazı SEC'nin de raporlarında XRP'nin sistemik takip edilen coinlerden biri kabul edilmediğini de görüyoruz. O açıdan kripto paralara birazcık hala mesafeli bakmaya devam ediyorum. Çünkü majör bir sistemik kriz sırasındaki davranışlarını görmekte fayda var. Evet, sistemde çok büyük sorunlar var. Anlatıyoruz bankacılık sorunu ama asıl haftanın 3. videosunda Amerikan 10 yıllıklarına da bir göz atacağım grafiklerine. Neler oluyor biliyorsunuz, orayı 0.64'lerden beri yukarı beklediğimi hatırlarsınız. Yani Amerika'da faizlerin hep yukarı gideceğini anlattık ve bunun da ne kadar çok sorun çıkaracağını ta 2,5 yıl önceden anlatmıştık. Adım adım maalesef geliyor, tahminlerimiz çıkıyor ama sabredebilenler için, resmi büyük resmi takip edebilenler için bu bilgilerimiz faydalı oluyordur umarım. Bu zor zamanlarda yolunuza ışık tutmaya çalışmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.